Üç arkadaş arabayla giderken biri sordu. Allah bazı insanlara pek çok nimet verirken bazılarına ise daha az veriyor. Az verilen insanların itiraz etme hakkı var mıdır? Ben de ona şu misali verdim. Biri bizim arabayı durdursa, birimize yüz bin, birimize elli bin, birimize on bin lira verse, az verilen kişi para verene dönüp “Beyefendi yaptığınız adaletsizlik değil mi? Neden bana az verdin?” diye itiraz etse, o da cevaben “Kardeşim, size borcum mu var? İstediğime istediğim kadar veririm” dediğinde, nasıl ki o adama herhangi bir şey söylenemez, aynen öyle de Rabbimiz hiçbir mecburiyeti yokken bize sayısız nimetler ikram etmiştir. Sahip olduklarımızı görmemezlikten gelerek sadece başkalarındaki imkanlara bakıp neden onlara çok verdin diye itiraz etme hakkımız yoktur. Ayrıca az verilene azın, çok verilene ise çoğun hesabı sorulacağını unutmayalım.